Trump'ın ticaret savaşlarıyla oluşacak yeni dünya dengelerinde bir ihtimal daha vardı. A B D'nin borçlu olduğu ülkeler açıklandı. A B D'nin resmi dış borç toplamı beş trilyon iki yüz seksen altı milyar dolardı. Dünya ekonomisi A B D'nin küresel ticaret politikaları nedeniyle büyük bir dönüşüm aşamasındadır. Donald Trump'ın getirdiği yüksek gümrük vergileri ve artan devlet ve özel sektör borcu, A B D'nin borçlandığı ülkelerin sayısını ve toplam borç miktarını artırmış durumdadır. A B D Başkanı Donald Trump'ın uyguladığı küresel gümrük tarifeleri, dünya ekonomisinde büyük dalgalanmalara yol açmıştır. Hem devlet borçları, hem de özel sektör borçları hızla artarken, A B D'nin uluslararası ticaret politikaları global piyasalarda sert düşüşleri hızlandırmıştır. Bu süreçte dünyanın en büyük ekonomisi olan A B D'nin en fazla borçlu olduğu ülkeler gündeme taşınmıştır. Dünya Ticaret Örgütü'nün yayımladığı verilere göre, A B D'nin büyük miktarda borçlu olduğu ülkeler arasında Türkiye'de yer almaktadır. Türkiye'nin payı resmiyette altmış, gerçekte yüz milyar dolardır. Geçtiğimiz yıllarda, Türkiye'nin A B D'den alacağı tahvillerin miktarı elli sekiz virgül üç milyar dolar olarak saptanmıştır. Ancak Türkiye'deki ekonomik koşullar ve son yıllarda yaşanan büyük rezerv kayıpları, bu rakamları şüpheli hale getirmiş durumdadır. Çünkü bazı kaynaklara göre, A B D'nin Türkiye'ye borcu yüz milyar doları aşmıştır. on dokuz Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerinden kırk iki milyar doların kısa sürede eridiği konuşulup yazılmıştı. A B D, Türkiye Merkez Bankası'ndaki ve başka kaynaklardaki paralarını alıp yerine hiçbir değeri ve geçerliliği olmayan tahvil bonoları bırakmıştır. A B D'nin en fazla borçlu olduğu ülkeler şunlardır. A B D'nin en fazla borçlu olduğu ülkeler, dolar bazında oldukça büyük meblağlara ulaşmıştır. İşte bu ülkelerin başlıcaları: Japonya, bir virgül bir trilyon dolar, Çin, yedi yüz elli dokuz milyar dolar, İngiltere, yedi yüz yirmi üç milyar dolar, Lüksemburg, dört yüz yirmi dört milyar dolar, Cayman Adaları, dört yüz on dokuz milyar dolar, Fransa, üç yüz seksen iki milyar dolar, Kanada, üç yüz yetmiş dokuz milyar dolar, Belçika, üç yüz yetmiş beş milyar dolar, İrlanda, üç yüz otuz altı milyar dolar, İsviçre, iki yüz seksen dokuz milyar dolar. Bu liste, Yahudi sermayenin, A B D'yi dünya genelinde büyük bir borç yükü altına soktuklarının ve ekonomisinin küresel ticaret ilişkileri üzerinden ciddi bir baskı altında kıvrandığının kanıtıdır. A B D'nin bu resmi dış borç toplamı, beş trilyon iki yüz seksen altı milyar dolar civarındadır. Bir bu kadar dış borcu da, Yahudi sermayesinin dışarıdan aldığı ama Amerikan devletini kefil gösterip borçları onun sırtına yıktığı korkunç miktar oluşturmakta, yani aslında A B D'nin toplam dış borcu on trilyon doları aşmaktadır. Bu resmen ve fiilen bir iflas durumudur.
İşte Trump, yeni ve yüksek vergilerle, başka ülkelerde çok ucuza üretim yapıp, bunları Amerika'ya satan çoğu Yahudi firmalarını tekrar A B D'ye çekme çabasındadır. Tarifelerin yansımaları. A B D'nin uyguladığı ek tarifeler, sadece ekonomik ilişkilerde gerilime yol açmakla kalmamış, aynı zamanda dünya borsalarında da sert düşüşlere sebebiyet vermiş durumdadır. Ekonomistler, Trump yönetiminin ekonomik adımlarının devlet ve özel sektör borçlanmasındaki artışı hızlandırdığını vurgulamıştır. Bu gelişmeler, küresel ticaret savaşlarını giderek daha karmaşık hale taşımış ve birçok ülke ekonomik stratejilerini gözden geçirmeye başlamıştır. Not: A B D'nin Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan, İran ve Azerbaycan gibi ülkelere olan petrol borçları da bu rakamların dışındadır. on üç Yahudi ailesinin tüm Amerika'yı ve dünyayı sömürme çarkı. Doları kendileri basıp, Amerikan devletine satan, Merkez Bankası'nı Fed'i, kendi kontrollerine alan, on üç Yahudi ailesinin kurduğu küresel sömürü tezgahı, diğer ülkelerden önce Amerikan halkını ve devletini asırlardır sömürüp durmaktadır. Daha önce ucuz üretim ve kolay kazanç nedeniyle, Japonya ve Güney Kore'de yatırım yapmaya başlayan Siyonist sermaye bin dokuz yüz seksen beşten kırk yıl öncesinden itibaren, Amerika'daki yatırımlarının önemli kısmını Çin'e kaydırmaya başlamıştır. Aynı yıllarda Çin de Yahudi sermaye yatırımlarını sağlamak ve garantiye almak için, yabancı sermaye ortak girişim yasalarını, ticari markalar yasalarını, yabancılarla ekonomik özel sözleşmeler yasalarını ve nihayet, tamamı yabancı şirketlerin, Yahudilerin mülkiyetindeki işletmeler yasalarını çıkartmışlardır. Ayrıca Çin ile İsrail, çok özel ve özerk, ticari ve ekonomik ilişkiler ağı oluşturmuşlardır. İşçi ücretleri, sigorta primleri, özel vergi indirimleri, ucuz ham madde girdileri ve gevşek kalite kontrol disiplini, A B D'den en az yirmi kat, hatta bazı kalemlerde kırk kat daha düşük olan Çin'deki fabrikalarında çok ucuza mal ettikleri mallarını Amerika, Avrupa ve dünya pazarlarına, hem de maliyetinin çok çok üstünde fiyatlarla satan Çin markalı Yahudi şirketleri, A B D'yi zorlamaya başlamış, hatta iflasa yaklaştırmışlardı. İşte Donald Trump, koyduğu yeni vergilerle, Çin'e ve başka ülkelere kayan bu sömürü sermayesinin tekrar A B D'de yatırım ve üretim yapmalarını sağlamayı amaçlamıştı. Bu tarihin en büyük ticaret savaşları sonucu. Ya büyük Yahudi şirketler Amerika'ya dönüp yatırım yapacak ve yüz milyarlarca dolarlık, kolay ve ucuz kazanç kapılarını kapatmış olacaklardı. Veya, çoğu tekellerinde bulunan ekonomik ve sosyal kozlarını ve medya manipülasyonlarını kullanarak, Avrupa ülkelerini ve Çin'i kışkırtarak Trump'ı devre dışı bırakacak, hatta Amerika'nın parçalanmasına yol açacaklardı. Peki Trump yenilir ve A B D etkinliğini kaybederse, dünya dengeleri nasıl değişmiş olacaktı? on yıllar öncesinden.
Amerika'nın bocalaması halinde, dünyanın, Çin gibi önde gelen tek bir gücün tahakkümü altına girmesi olası değildir. Amerikan sisteminin gireceği ani ve büyük bir kriz, küresel siyasi ve ekonomik kaosu beraberinde getirecek zincirleme bir reaksiyona yol açacakken, ülkenin giderek yayılan bir çürümeye sürüklenmesi ve bölü veya İslam devletleri ile bitmek bilmeyen geniş kapsamlı bir savaşa girmesi halinde de, iki bin yirmi beş yılında bile, etkili bir küresel halefin taçlandırılması mümkün görünmemektedir. O zamana kadar hiçbir güç, Sovyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan birde dağılmasının ardından, Amerika'dan beklenen rolü oynamaya hazır olamayacağı kesindir. Diyen Yahudi stratejist Zbigniew Brzezinski, Amerika sonrası kargaşayı şöyle yorumlamıştı. İtibar ve itimat edilen bir liderin bulunmaması halinde ortaya çıkacak belirsizlik, rakipler arasındaki gerginliği artırırken, kendi çıkarlarına hizmet eder biçimde davranmalarına sebep olabilir. Böylece bazı güçlerin, kendi çıkarları doğrultusunda alternatif istikrar çerçeveleri oluşturacak özel bölgesel düzenlemeleri teşvik etmesiyle, uluslararası işbirliğinin zayıflaması tahmin edilmektedir. Tarihsel yarışçılar bölgesel hakimiyet için daha açık bir mücadeleye girebilir, hatta güç kullanımına başvurabilir. Daha zayıf devletler ise, küresel güç dağılımındaki temel jeopolitik değişiklikler sonucunda ortaya çıkan yeni güç saflaşmaları karşısında kendilerini ciddi anlamda tehdit altında bulabilirler. Demokrasinin teşviki, yerini otoriterlik, milliyetçilik ve dinin değişken karışımları temelinde daha fazla ulusal güvenlik arayışına bırakabilir. Küresel varlıklar, daha dar çerçevede tanımlanan, daha acil ulusal kaygılara yoğunlaşılması sebebiyle ortaya çıkan pasif kayıtsızlık veya sömürüden zarar görebilir. Ve çok geçmeden, şimdiye kadar dokunulmazlığı olan ve veto hakkına sahip sadece beş kalıcı üyesi bulunan yetmiş yıllık B M Güvenlik Konseyi sistemi, giderek meşruiyetini kaybetmeye başlayabilir. Amerikasız dünyanın toparlanması. Amerika'nın aşağıya doğru sürüklenmesi, belirsiz ve çelişkili bir biçimde ortaya çıksa da, muhtemeldir ki Japonya, Hindistan, Rusya ve bazı A B üyeleri gibi, dünyanın ikinci sıradaki büyük güçlerinin liderleri, Amerika'nın düşüşünün kendi ulusal çıkarlarına potansiyel etkisinin çoktan bilincindedir. Gerçekten de Amerika sonrası doğacak kargaşanın ihtimalleri bile, büyük yabancı güçlerin şansölyelerinin güncel politikalarını dikte etmemekle birlikte, gündem planlamalarını ihtiyatlı biçimde şekillendirmektedir. İddialı bir Çin'in Asya anakarasına hakim olmasından korku duyan Japonya, Avrupa ile daha yakın ilişkiler kurmayı planlayabilir. Hindistan ve Japonya liderleri, Amerika'nın düşüşe geçmesi ve Çin'in yükselişi ihtimaline karşı tedbir olarak daha yakın siyasi hatta askeri işbirliğini düşünüyor olabilirler. Rusya, içten içe kötücül bir zevkle, Amerika'nın belirsiz geleceğiyle ilgili hayaller kurarken, jeopolitik etkisini artırmak için ilk hedef olarak eski Sovyetler Birliği'nin bağımsız devletlerine gözünü dikebilir. Henüz uyumlu bir birlik sağlayamayan Avrupa'nın birkaç farklı yöne çekilmesi muhtemeldir.
Almanya ve İtalya ticari çıkarları sebebiyle Rusya'ya, Fransa ve güvensiz Orta Avrupa ise, siyasi anlamda daha sıkı bir A B lehine yaklaşırken, İngiltere ise, A B içinde bir denge oluşturmak için düşüş halindeki A B D ile özel bir ilişkiyi korumaya yönelebilir. Diğer ülkeler kendi bölgesel alanlarını oluşturabilmek için hızla harekete geçebilirler. Türkiye eski Osmanlı İmparatorluğu toprakları üzerinde yeniden etkinlik kurabilir, Brezilya ise Güney Yarımküre'de söz sahibi olabilir. Çin'in yeni politikası. Çinli yöneticiler küresel liderlik için herhangi bir aleni iddia ortaya koymaktan ihtiyatlı bir şekilde çekinmişlerdir ve hala Deng Xiaoping'in ünlü deyişini takip etmektedirler. Sakince gözlemleyelim, yerimizi sağlamlaştıralım, sakince işleri yoluna koyalım, kapasitemizi gizleyip fırsat kollayalım, liderlik iddiasında değil, tevazu göstermede başarılı olalım. Bu temkinli ve hatta aldatıcı duruş, savaşta en bilge davranışın geri çekilmek olduğunu ve fakat rakip ölümcül hatalar yaptığında, bundan faydalanılması gerektiğini ısrarla öne süren Sun Tzu'nun, atalardan kalma stratejik rehberliği ile de aynı hedeflidir. Amerika'nın iç sıkıntıları ve dış maceraları karşısında Çin'in resmi tutumu açık biçimde bu stratejik rehberliğin izlerini sürmektedir. Pekin'in tarihsel güveni, önceden belirlenmiş ihtiyatlılığı ve uzun vadeli emelleri ile bir arada gitmektedir. Bunun yanı sıra, Çin'in tekil yurtiçi başarılarına rağmen, yakın zamana kadar kendi deneyimini evrenselleştirmeye çalışmamış olmasına da dikkat çekmek gerekir. Artık ne Mao'nun aşırılıkçı komünist döneminde olduğu gibi, bütün insanlığın modernizm gelişiminde geçerli olan tek bir tarihsellik bulunduğuna dair tutkulu kavramlar öne sürebiliyor, ne de kendi toplumsal düzenlemelerinin daha yüksek bir ahlak seviyesinde konumlandırdığı doktriner iddialar ortaya koyabiliyordu. Çin'in küresel kartviziti aslında daha ziyade son derece sıradan, fakat pratik ve yaygın olarak özenilen bir temayı vurguluyordu. G S M H'de olağanüstü yıllık büyüme oranı. Bu cazip mesaj, siyasi reformlar için baskı yapmadan yatırımlarını artırmayı hedeflediğinden, Çin'e özellikle Latin Amerika'da ve az gelişmiş Afrika'da önemli bir rekabet avantajı sağlar. Örneğin, Çin-Afrika ticareti yüzde bin artarak iki bin yılında on milyar Amerikan doları iken, iki bin sekiz yılında yüz yedi milyar Amerikan doları seviyesine ulaşmıştır. Tayvan'ın tavrı. Amerika'nın gerileyişi açık bir biçimde Tayvan'ı savunmasız bırakacaktır. Dolayısıyla Taipei'deki karar vericilerin, ne Çin'in doğrudan baskısını, ne de ekonomik olarak başarılı bir Çin'in çekiciliğini görmesi lazımdır. Yani en azından çapraz boğazların yeniden birleşmesi için takvim hızlanacak, fakat bu, anakaranın lehine, eşit olmayan şartlarda gerçekleşmiş olacaktır. Ve bu sırada eğer Amerika'nın gerileyişi Amerika ile Japonya arasındaki stratejik bağı olumsuz etkilerse, özellikle Çin'deki konuyla ilgili ulusal hislerin derinliği dikkate alınırsa Çin, Amerika'nın geçmişte, bin dokuz yüz yetmiş ikide bir siyasi gerçeklik olarak kabul ettiği, tek Çin'i gerçekleştirmek amacına yönelik güç kullanma tehdidiyle, Tayvan üzerindeki baskısını artırmaya başlayacaktır.
Bu amaca yönelik, politik bakımdan başarılı bir tehdit, halihazırdaki Amerikan taahhütlerinin güvenilirliği dikkate alınacak olursa, Japonya ve Güney Kore'de genel bir krizin patlak vermesine yol açacaktır. Güney Kore'nin toparlanması. Amerika Birleşik Devletleri, Güney Kore ile bin dokuz yüz elli üç yılında bir karşılıklı savunma anlaşması imzalamış ve Kuzey Kore'nin, Sovyet ve Çin gizli ittifakıyla birlikte Güney Kore'ye saldırdığı, bin dokuz yüz elliden bu yana Güney Kore'nin güvenliğinin garantörü olmaktadır. Buna ek olarak, Güney Kore'nin dikkate değer ekonomik kalkınması ve demokratik siyasi sistemi, Amerika'nın Güney Kore'deki taahhüdünün başarısı için bir referans sayılmıştır. Fakat yıllar geçtikçe Kuzey Kore rejimi, Güney Kore'ye yönelik, kabine üyelerine suikastlar düzenlemekten, Güney Kore Başkanı'nı öldürmeye teşebbüse kadar bir dizi provokasyona kalkışmıştır. iki bin onda Kuzey Koreliler, Cheonan isimli bir Güney Kore savaş gemisini batırmış, mürettebatın çoğunu öldürmüştür. iki bin on yılının Kasım ayında Kuzey Kore, Güney Kore adalarından birini bombalamış, bazı askerleri ve sivilleri öldürmekten sakınmamıştır. Güney Kore her defasında, kendi fiziki güvenliği için büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenmeye devam ettiğinin altını çizerek, Amerika'yı yardımına çağırmıştır. Kuzey Kore'de, kısa menzilli balistik füzeler, uzun menzilli toplar ve nükleer silahları temel alarak Güney Kore'ye karşı asimetrik bir savaş ihtimalini ön plana çıkaracak biçimde, askeri stratejisini öne çıkarmıştır. Güney Kore, Kuzey Kore'den gelebilecek sıradan bir saldırıya karşı koyacak donanıma sahip olmakla birlikte, kapsamlı bir saldırıya engel olmak ya da karşı koymak için Birleşik Devletler'le olan ittifakına ciddi ölçüde bağımlıdır. A B D'nin kendisine sırt çevirmesi, Güney Kore'yi sancılı kararların eşiğine taşıyacaktır. Bu durumda Güney Kore, ya Çin'in bölgesel baskınlığını kabul edip Doğu Asya'da güvenliğin teminatçısı olarak Çin'e bel bağlayacak ya da Japonya ile ortak demokratik değerleri ve Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ile Çin saldırısından korktuğu için, tarihi süreçlerin aksine, Japonya ile daha güçlü ilişki kurma arayışına mecbur bırakılacaktır. Fakat A B D'nin desteği olmaksızın, Japonya'nın Çin'e kafa tutması ihtimali hayli sıkıntılıdır. Bu nedenle A B D'nin Doğu Asya'daki güvenlik taahhütlerinin inandırıcılığının azalması halinde, Güney Kore kendi başına askeri ve siyasal bir tehditle karşı karşıya kalacaktır. A B D jandarmalığı sonrası, İran ve Afganistan. Savaş yorgunluğunun ya da Amerika'nın gücünün azalmasının erken etkileri sonucunda, A B D'nin hızlı bir şekilde geri çekilmesinin en olası sonuçları, iç bölünme ve çevre ülkeler arasında Afganistan'ı etki altına almak için girişilecek bir iktidar oyunu olacaktır. Kabil'de etkin ve istikrarlı bir hükümetin eksikliğinde, ülke birbirine rakip savaş lordlarının hakimiyetine girecektir. Hem Pakistan, hem de Hindistan daha iddialı ve açık bir şekilde Afganistan üzerindeki nüfuzları için yarışacaklardır. İran da bu muhtemel yarışa dahil olacaktır. Sonuç olarak, Hindistan ve Pakistan arasında, en azından, dolaylı bir savaş çıkma ihtimali artacaktır.
İran, muhtemelen Pakistan ve Hindistan arasındaki rekabetten, kendi çıkarına göre faydalanmaya çalışacaktır. Hem Hindistan, hem de İran, Pakistan'ın Afganistan üzerindeki etkisindeki bir artışın, bölgesel güç dengelerini ciddi bir şekilde etkileyeceğinden korkmaktadır ve bu durum Hindistan için Pakistan'ın saldırgan tavrı ile birleşmektedir. Bütün bunlara ilaveten, komşu Orta Asya devletleri de, Afganistan'daki hatırı sayılır. Tacik, Özbek, Kırgız ve Türkmen topluluklarının varlığını da göz önünde bulundurursak bölgesel iktidar oyununa dahil olacaktır. Pakistan'ın bağlantıları. Pakistan yirmi birinci yüzyıl nükleer silahları ile silahlanırken ve geç yirminci yüzyıl profesyonel ordusu ile bir arada tutulurken, halkının büyük bir bölümü siyaseten aktif bir orta sınıf ve kalabalık bir şehirli nüfusa rağmen, hala pre-modern ve köylüdür ve büyük ölçüde bölgesel ve kabile kimlikleriyle tanımlanırlar. İngiltere'nin Hindistan'dan çekilmesinden sonra, ayrı bir devlet kurmak için duydukları tutkulu itici gücü sağlayan İslam inancını paylaşırlar. Nihayetinde Hindistan'la çıkan çatışmalar, Pakistan'ın ayrı ulusal kimlik duygusunu tanımlamıştır. Keşmir'in zorla bölünmesi de birbirlerine karşı duydukları derin antipatiyi tasdik etmiştir. Pakistan'ın siyasi istikrarsızlığı onun en zayıf noktasıdır. A B D'nin bölgedeki iktidarında meydana gelebilecek bir azalma, Amerika'nın Pakistan'ın bütünlüğü ve gelişimini destekleme kabiliyetini de azaltacaktır. Pakistan, ordu tarafından yönetilen bir devlete, radikal İslami bir devlete, ordu ve İslami yönetimin birleştiği bir devlete ya da merkezi hükümeti olmayan bir devlete dönüşebilir. En kötü senaryolar ise Pakistan'ın bir nevi nükleer savaş lordluğuna evrileceği ya da İran'daki gibi militan İslamcı ve Batı karşıtı bir yönetime dönüşeceği durumdur. Bu sonuncusu, hem Rusya hem de Çin'i ilgilendiren, daha geniş bir bölgesel istikrarsızlık üreterek Orta Asya'yı da etkileyebilir. A B D zayıflarsa, İsrail ve Büyük Orta Doğu planları da uygulanamayacaktır. Belirli devletlerin hızla tehdit altına girmeye başlamasıyla birlikte, Amerika'nın gerilemesinin, bütün Orta Doğu'nun siyasi istikrarını daha da sarsacak değişiklikleri hareketlendireceği ihtimali dikkate alınmalıdır. Zaten İsrail kurulduğu günden beri bölgede çıbanbaşıdır. Farklı derecelerde de olsa, bölgedeki bütün devletler, iki bin on bir başındaki olaylarda da görüldüğü üzere, popülist iç baskılara, toplumsal huzursuzluğa ve dini istismarcılığa karşı savunmasızlardır. Eğer Amerika'nın gerilemesi İsrail-Filistin çatışması çözülmeden gerçekleşirse, karşılıklı kabul edilen iki devletli çözümü uygulamaktaki başarısızlık, bölgenin siyasi atmosferini daha da alevlendirmiş olacaktır. Bu durum İsrail'e karşı, haklı intikam duygularını da artıracaktır.
Ve zaten İsrail iyice şımarmıştır. Amerika'nın zayıflığının fark edilmesinin, bir noktada, bölgedeki daha güçlü devletleri, İsrail'e karşı önleyici müdahalede bulunmaya iteceğini hesaba katmalıdır. Bu koşullarda, taktiksel üstünlük için yapılan, temkinli mücadeleler bile ileride daha yaygın ve daha kanlı askeri karşılaşmaların ve hatta yeni intifadaların artmasına neden olabilecek, İsrail'e karşı Hamas'ı daha güçlü konuma getirecek ve İslam ülkelerini cesaretlendirecektir. Lübnan ve Filistin gibi zayıf ülkeler, on yıllardır özellikle sivillerin öldürülmesi açısından, yüksek bedeller ödemişlerdir. Daha da kötüsü, bu çatışmalar, İran ve İsrail arasında artan gerilimlerle oldukça korkunç seviyelere ulaşabilir ve sonunda Türkiye devreye girebilir. Olayların son zamanlardaki seyri, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'la doğrudan karşı karşıya gelmesine yol açabilir. Irak'taki ve Afganistan'daki ve belki de Pakistan'daki savaşlardan yorgun düşen bir Amerika için, konvansiyonel bir savaş, tercih edilecek bir seçenek olmayacağından, A B D, büyük ihtimalle İran'da, özellikle nükleer tesislerinde stratejik hasara yol açacak hava üstünlüğüne güvenecektir. Bunun sonucunda meydana gelecek ölümler, dini köktencilikle, İran milliyetçiliğini daha da harmanlarken, İran milliyetçiliği, Amerikan düşmanlığıyla daha da güçlenecektir. Orta Doğu'daki genel radikal ve aşırı İslamcılık da, Batı'nın kışkırtmasıyla alevlendirilecek ve muhtemelen bu durumun dünya ekonomisi için olumsuz sonuçları olasıdır. Bu koşullar altında, Rusya ekonomik olarak enerji fiyatlarındaki artıştan, siyasi olarak da Müslümanların kininin hedefinin Rusya'dan uzaklaşıp, İslami duyguların A B D üzerine yoğunlaşmasından açıkça faydalanma yoluna gidecektir. Türkiye İslami mağduriyet duygusuyla daha açıktan özdeşlik kurabilir ve Çin bölgede kendi çıkarlarının peşinden giderken daha rahat hareket imkanı bulabilir. Ten. Bu, jeopolitik bağlamda ve İslam dünyası ile düşmanca bir ilişki içine kilitlenmiş bir Amerika'nın, İsrail'in uzun vadeli güvenliğinin yararına olacağını savunanların aksine, İsrail'in uzun süreli hayatta kalma mücadelesi tehlikeye düşebilir. İsrail'in kendisine yönelik mevcut tehlikeleri geri püskürtmek ve Filistinlileri bastırmak için gereken askeri kapasitesi ve milli iradesi vardır. Fakat Amerika'nın İsrail'e sunduğu, stratejik bir mutabakattan ziyade gerçek anlamda bir ahlaki yükümlülükten kaynaklanan uzun soluklu ve cömert desteği, zamanla daha az güvenilir hale gelebilir. Dünyanın büyük bölümü muhtemelen bölgedeki karışıklık için Amerika'yı suçlarken, İsrail'e kamuoyu desteğine rağmen, Amerika'nın gücünü kaybetmesi bölgeden çekilme eğilimini artırabilir. Amerika'nın olası bir düşüşü Amerikan nükleer şemsiyesinin inandırıcılığına dair bir güven krizini körükleyerek nükleer alanı çok derinden etkileyecektir. Başka birçok ülkenin yanı sıra, Güney Kore, Tayvan, Japonya, Türkiye ve hatta İsrail gibi ülkeler, güvenlik için Amerika Birleşik Devletleri'nin genişletilmiş nükleer caydırıcılığına sırtını dayamaktadır.
Şartların zorlamasıyla, A B D'nin bazı teminatlarını geri çekmek durumunda kalması sonucunda, bazı bölgelerden yavaş yavaş çekilmesi ya da Amerika'nın düşüşünün mali, siyasi, askeri ve diplomatik sonuçlarından ötürü mevcut A B D teminatına güven kaybetmeleri halinde, yukarıda adı geçen ülkeler, güvenliği başka yerde aramak durumunda kalacaklardır. O, başka yerdeki güvenlik sadece iki kaynaktan ortaya çıkabilir. Ülkenin kendi nükleer silahları ya da büyük ihtimalle Rusya, Çin ya da Hindistan gibi başka bir gücün kapsamlı caydırıcılığı. Amerika Birleşik Devletleri'nin gerilemesi, nükleer etki alanında köklü değişiklikleri de hızlandıracaktır. Güvensiz Amerikan müttefikleri arasında silahlanmanın yayılması ve veya gelişmekte olan Asyalı güçler arasında bir silahlanma yarışının ortaya çıkması en muhtemel sonuçlardandır. Yayılmanın bu dalgalanma etkisi, nükleer alanın şeffaf yönetimini zayıflatarak, devletler arası rekabet, yanlış hesap ve hatta belki sonunda uluslararası nükleer terör olasılığını artıracaktır. Hindistan'ın handikapları. En önemli örnek olarak kalabalık nüfuslu Hindistan'da, bölgesel karışıklık ülkenin potansiyel iki tahripkar iç dinamiğinin ardından gelebilir. Fakirliğin Çin'den daha fazla olduğu ülkede, çok zengin ile çok fakir arasındaki gerilim ve Hint toplumunun etnik, dilsel, dini çeşitliliği. Nüfusun yüzde doksan bir virgül beşini Hanların oluşturduğu Çin'den farklı olarak, Hindistan'da en büyük etnik grup nüfusun yüzde yetmişini teşkil ediyor, bu da geri kalan beş yüz milyon insanın etnik azınlık olduğu anlamına geliyor. Dini açıdan, toplam nüfusu bir virgül beş milyar olan Hindistan'da, Hindu nüfusu bir milyar, Müslüman nüfusu iki yüz elli milyon, Sih nüfusu elli milyon kişiden oluşurken, çok çeşitli dinlerden büyük bir nüfus da geride kalıyor. Dahası, kadınların çoğunluğunun okuma yazma bilmediği Hindistan'da okuma yazma oranı dehşet verici derecede düşük. Kırsal huzursuzluk artıyor ve on yıldan fazla süredir uygulanan şiddete rağmen kontrol altına alınamıyor. Üstelik Hindistan siyasi sistemi, dünyanın en büyük demokrasisi olarak işlev görebilmek için kendini ispatlamak zorunda. Bu sınav, halk gerçekten siyasi uyanışa geçtiği ve meseleye dahil olduğu zaman gerçekleşecek. Çok düşük seviyelerdeki okuma yazma oranı ve siyasi düzenin en tepesinde var olan zenginlikle imtiyaz arasındaki bağlantı düşünüldüğünde, Hindistan'ın mevcut demokratik süreci daha çok, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında, sendikaların ortaya çıkışından önceki, İngiliz aristokratik demokrasisini andırıyor. Mevcut sistemin operasyonel yaşama kabiliyeti, heterojen halk çoğunluk itibarıyla hem siyasi olarak bilinçlenir ve hem de talepkar hale gelirse gerçekten test edilebilecektir. Etnik, dini ve dilsel farklılıklar, Hindistan'ın ülke bütünlüğünü tehdit edebilir. Hali hazırda kabile ayaklanmalarıyla uğraşan komşu Pakistan kontrolden çıkarsa, o da daha geniş bölgesel bir şiddetin jeopolitik odağı haline gelebilir.
Bu muhtemel çatışmalı düzende, Asya'nın istikrarı kısmen Amerika'nın Çin etrafında toplanmış çakışan iki bölgesel üçgene nasıl cevap vereceğine bağlı olacak. İlk üçgen, Çin, Hindistan ve Pakistan'ı ilgilendiriyor. Diğeri ise, Çin, Japonya ve destekleyici rol oynayan Güneydoğu Asya devletleriyle birlikte Kore'yi ilgilendiriyor. İlk durumda, Pakistan çekişmenin en önemli noktası ve istikrarsızlığı hızlandırıcı neden olabilir. İkinci durumda, Kore, hem Güney, hem Kuzey ve veya muhtemelen Tayvan güvensizliğin odağı haline gelebilir. İşte bu konuda, kimsenin hesaba katmadığı bir ihtimal daha vardı. Trump'ın başlattığı ticaret savaşlarıyla iyice sarsılan, başta Çin, Avrupa Birliği, hatta dolaylı etkilenen Rusya ve benzeri ülkeler, daha doğrusu özellikle buralardaki sömürücü Yahudi sermayesi, bu cendereden kurtulmak ve küresel hakimiyetini korumak uğruna, Amerika'yı parçalama pahasına da olsa, Trump'tan kurtulma yollarını arayacak, gerekirse bir dünya savaşı çıkarmaktan sakınmayacaklardır. Ancak Yahudiler, Allah'ın eli sıkıdır diyerek, iftira attılar ve haddi aştılar, bu yüzden, onların elleri bağlansın. Ve bağlandı, cimri, bencil ve rezil insanlar yapıldı ve söylediklerinden dolayı Allah'ın lanetine uğrasınlar. Hayır, bilakis, O'nun, Allah'ın iki eli de açıktır, kullarına ve mahlukatına ikramı sınırsızdır, nasıl dilerse ve keremine yakışır şekilde, infak eder. Andolsun Rabbinden sana indirilen, Kur'an-ı Kerim, onlardan birçoğunun, sadece, taşkınlıklarını ve inkarlarını ziyadeleştirir. Biz de onların arasına kıyamet gününe kadar sürecek düşmanlık ve kin salıverdik. Her ne zaman savaş çıkarmak amacıyla bir fitne ateşini alevlendirmek isterlerse, Allahu Teala, onların yaktıkları ateşi sonunda söndürecektir ve Yahudiler şeytani amaçlarına erişemeyecektir. Halbuki onların adetleri her zaman yeryüzünde fesatçılığa sayu gayret etmektir. Oysa, Allahu Teala, fesat çıkaranları asla sevmemektedir. Maide altmış dördüncü ayetinin ifade ve müjdesiyle, bu şeytani girişim başarısız olacaktır. İşte böylesine bir kaos ve kargaşa sürecinde, tarihi derinlikleri ve talihli birikimleri olan bir İslam ülkesinde, stratejik beyne sahip bir lider, hiç beklenmedik sebepler ve yöntemlerle inşallah, iş başına taşınacaktır. Ayrı din ve düşünceden, farklı kültür ve kökenden bütün ülkelerin ve halk kesimlerinin temel insan haklarına ve evrensel hukuk kurallarına sahip ve saygın yaşayacağı adil bir düzen çağrısına, vicdan ehli ülke yöneticileri memnuniyetle, bazı devletlerin başındaki yetkili ve etkili kimseler ise, mecburiyetle katılacaklardır. Çünkü o güne kadar hiç kullanılmamış, ama çok ucuza mal edilip hazırlanmış teknoloji harikası savunma sistemleriyle Kudüs İsrail etkisiz bırakılacak. Amerika, Avrupa, Çin, Rusya ve Hindistan'daki izan ve insaf erbabı yöneticiler de, mevcut sömürücü sermaye köleliğinden kurtulma hatırına bu yeni düzene razı olacaklardır.
Evet, herhalde ve kesinlikle yeni bir dünya kurulacak, bunun altyapısını ve evrensel programlarını hazırlayan Erbakan hocamız rahmet ve minnetle anılacak. Yahudiler ve Haçlı kesimler dahil, herkes bu düzende doğru olmaya ve uygun uygar davranmaya mecbur kalacak. Böylece, Allah ve Resulü, sallallahu aleyhi ve sellem tarafından, vaat edilip müjdelenen bir saadet ve bereket medeniyeti, mutlaka ve bekleyin pek yakında kurulacaktır. İşte bu kutlu temenni ve beklentilere canu gönülden, amin, diyenler, imtihanı kazanacak ama, hadi canım sen de, diyenlerin dünyada da, ukbada da yüzleri kızaracaktır.